Ne zaman pes edecek bunlar?
Sultanım vallahi bu işin sonu yok. Bırakalım hatunu gitsin. Zaten hünkârımız da kabul etmez.
Kim bu hatun?
Hızır Reis'in getirdiği cariyelerden.
Güzel mi?
Oh, maşallah bir içim.
Gülşah!
Buyurun sultanım.
Sümbül Ağa'yla birlikte yeni gelen carilerin hepsine bakın. En güzellerini benim hizmetime alacaksınız. Haremin öte yanına geçmeyecekler.
Sultanım.
Size ne diyorsam onu yapın.
Emredersiniz sultanım. Peki bu hatun ne olacak?
Süleyman, ne güzel bir gün. Ne oldu? Neden beni görmek istedin?
Sana verdiğim yetkiler haremin idaresiyle alakalıdır. Has odanın değil. Buraya kimin girip kimin çıkacağına sen karar veremezsin. Hele ki yasak koymak hiç kimsenin haddine değildir.
Sana kim ne anlattı bilmiyorum. Fakat ben yanlış bir şey
Sana hiç kimselere nasip olmayan bir hayat bahşettim. Zira bunu hak ettiğine inanıyorum. Şayet bu inancımı kaybedersem, o hayatın içinde ben olmam Hürrem.
mahsus yapıyorlar. Seni benden uzaklaştırmak istiyorlar. O hatunu bu yüzden yolladılar sana. Süleyman.
Gülfem azlini istedi. Ben de kabul ettim. Yerine Afife Hatun'u çağırdım.
Afife Hatun da kim?
Afife Hatun benim süt annemdir. Trabzon'dan gelecek. Rahmetli validem kadar çok severim onu. Tecrübesiyle herkese yol gösterecektir.
Sultanım sakin olun.
Anne ne oluyor?
Esma, Gülşah neredesiniz? Çabuk buraya gelin. Esma!
Buyurun sultanım.
Şehir ittifakı harekete geçti. Onlar istedi bunu. O yüzden geliyor bu hatun.
Kim geliyor sultanım? Ne diyorsunuz siz?
Afife Hatun geliyormuş, hünkârımızın süt annesi.
Eyvahlar olsun.
Ne?
Dayelerin dayesidir o. Valide sultanımız bile çekinirdi ondan, ne dese yapardı.
Eşyalarımı toplayın. Gidiyoruz.
Nasıl, nereye gidiyoruz?
Lafımı ikiletmeyin bana! Derhal toplanın. Çabuk!